Adetlerin sıklığı, adetlerin süresi ve adet kanamasının miktarındaki anormallikler bizim anormal uterin kanama olarak adlandırdığımız durumlardır. Adet sıklığı derken adet süresinin, iki adet arasındaki sürenin yirmi bir günden daha kısa olması veya otuz beş günden daha uzun olması anormal olarak kabul ederiz. Bunun dışında adet süresi olarak, adet kanama süresi olarak baktığımızda da sürenin normalde üç ile beş gün içerisinde ortalama kabul ettiğimiz bir süre var. Burada sekiz günden fazla süren bir adet kanaması yine anormal, aşırı bir adet kanaması olarak tanımlıyoruz. Miktar olarak baktığımızda kadınlar normal adet dönemlerinde, kanama dönemlerinde iki ile dört pet günlük kullanımı olması gerekirken bunun beş ve üzerinde bir pet sayısına çıkması ve mililitre olarak baktığımızda ortalama otuz mililitre bir kan kaybederken bunun seksen mililitrenin üzerine çıkması durumunda yine bunu aşırı adet kanaması olarak değerlendiriyoruz.
Benim rahatsızlığım yirmi yaşında başladı. yirmi yaşında bu şiddetli e, kanama, e, adet döneminin çok uzun sürmesi ve yine düzensiz kanama da vardı. E, tam bitti diyorum. Bir hafta sonra tekrar e, regl oluyorum. Öyle sıkıntıyla başladı. yirmi yaşında bu başladı. yirmi iki yaşında ilk miyom ameliyatımı oldum.
Anormal adet kanamaları veya aşırı adet kanamalarının nedenlerine baktığımız zaman e, yapısal nedenler e, diye bir grup var. Burada biz endometriyal polipleri görüyoruz, miyomu görüyoruz, adenomiyoz görüyoruz ve yine kanserle ilgili durumları görebiliyoruz. Yapısal olmayan nedenlere baktığımızda yine burada özellikle pıhtılaşma ile ilgili sorunları, pıhtılaşmama, kanamaya meyil yaratan hastalıkları olan kadınları görüyoruz. Bunun dışında hormonal problemleri, özellikle yumurtlama problemlerini görüyoruz. Bunlar içerisinde bazı endokrin hastalıklar dediğimiz işte hipotiroidizmden bahsedebiliriz, hiperprolaktinemi durumlarından bahsedebiliriz, diyabetten bahsedebiliriz. Bu durumlarda biz aşırı ve anormal adet kanamaları görebiliyoruz.
Regl dönemim on gün sürüyordu. Ee, şiddetli kanama bunun yedi günü sürüyordu. yedi gün boyunca evden çıkamıyordum. Ee, normalde bayanlar ikinci gün falan çıkmamayı tercih ederler. Ben bunun altı günü, yedi günü çıkmak istemiyordum evden. Ee, hayat standardım da böyle çok düşmüştü, kalitesi çok düşmüştü. Sürekli ağrı, ciddi ağrı şikayetim vardı. Kıvranıyordum, ağrı kesici içsem de e, fayda etmiyordu artık. Petle falan e, benimki baş edebileceğim bir şey, bir kanama değildi. Ben sürekli tuvaletteydim. on dakikada bir, on beş dakikada bir. Geceleri sabaha kadar tuvaletteyim. Ee, ve o kan kaybım beni korkutuyordu. İnanın e, lavaboya girip çıktıktan sonra artık titremeye başlıyordum. Yani çok ciddi bir kan kaybı ve pıhtılı.
Anormal adet kanamalarında e, mutlaka hastanın öyküsü bizim için önemli. Orada bir takım detaylara dikkat ediyoruz. Ve tabii ki jinekolojik muayene bizim açımızdan önemli. Orada mutlaka overlerde kist olup olmadığına, uterusta herhangi bir polip veya miyom olup olmadığına dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun dışında tabii ki ultrason ve M R bazen isteyebiliyoruz. Bunlarla da yine anormal uterin kanama yapabilecek sebepleri görmeye çalışıyoruz.
İlk ameliyatımdan bir sene sonra oğlum oldu ve çok miyomum temizlenmişti. Hamileliğimde tekrar miyom oluşmuş ve o bende e, erken doğum tehlikesi yarattı. Ve ben kırk beş gün e, üniversite hastanesinde yattım. Sürekli kolumda serumlarla bebeği tutmaya çalıştılar. E, sonrasında işte Ömer doğdu ama ben çok korktum ve bir daha da böyle bir şey cesaret edemedim. İlk ameliyatımdan sonra çocukta problem olmadı, hemen oldu. Sonra işte yedi sene sonra diğer ameliyat. Şimdi bu aralıkta üçüncüsünde laparoskopiyle oldum. Sadece ilk ameliyatım açıktı, son ikisi laparoskopiydi.
Eğer yapısal sorunlarımız varsa, yani bir polip varsa, tabii polipin çıkartılması, miyom varsa miyomun histeroskopi veya laparoskopik cerrahi ile çıkartılması veya adenomiyoz dediğimiz bir problem varsa ona yönelik tedaviler, bu medikal veya ilaç tedavisi olabilir veya cerrahi tedavi olabilir. Bunların yapılması, bazen rahim içerisine e, konulan e, hormonlu spiral çözümleri de söz konusu olabiliyor. Eğer yapısal olmayan bir sorun varsa bunların araştırılması gerekiyor. Hormonal bir problemse veya bu yumurtlama problemi ise ona yönelik ilaç tedavileri, bir hipotiroidizmse veya hiperprolaktinemi ise ona yönelik ilaç tedavilerimiz var veya bir polikistik over sendromuna bağlı yumurtlama sorunu varsa yine ilaç tedavilerini kullanıyoruz. Yine hematolojik bir problemde olabileceğini akıldan çıkartmamak lazım. Özellikle pıhtılaşma faktörleri eksikliğinin de araştırılması ve böyle bir durumda var ise bunun tedavi yoluna gidilmesi gerekiyor.
Şu anki kanamam muhteşem, inanamıyorum. altı güne düştü.
O da altı güne düştü ve şey, bunun ikinci günü, üçüncü günü sadece böyle biraz yoğun. Artık dışarı çıkabiliyorum. Arkadaşlarım dışarı çıkalım, eşim dışarı çıkalım dediğinde hadi çıkalım diyebiliyorum, inanamıyorum. Geçen gün pikniğe gidelim dediler. Benim için normalde o regl döneminde pikniğe gitmek imkansız, gidemem diyordum yani. Şu anda inanamıyorum diyorum, pikniğe gittim. Saatlerce orada lavaboya, tuvalete girmeden durabildim. Sonra eve geldim gibi şu anda altı gün yedi günde bitiyor yani. Çok şükür, çok güzel bir şey.